Ayrılık acısıyla nasıl baş edebilirsiniz? Hiç kuşkusuz hiçbirimiz sevdiklerimizden ayrılmak istemeyiz ama hepimiz hayatımızın bir döneminde ayrılığı tatmışızdır. Ayrılık acısıyla nasıl baş edebilirsiniz? Bunları söylemeden önce sizlere ayrılığın evrelerini söylemek istiyorum ki size yardımcı olsun. Evet, ayrılığın birinci evresi yas evresidir. Adından da belli olduğu gibi kişi büyük bir yas içerisindedir. Sürekli ağlar, iştah bozuklukları vardır, uyku bozuklukları vardır, dikkat bozukluğu vardır ve sosyal izolasyonu vardır. Arkadaşlarıyla görüşmek istemez, kendi kendine kalmak ister. Yas evresinden sonra kabullenme evresi gelir. Artık kişi yavaş yavaş ayrılığı kabullenmeye başlamıştır. Yataktan çıkmıştır, depresyonu biraz azalmıştır, iştahı açılmıştır, karnı acıkır, uykusu düzene girmeye başlamıştır ve arkadaşlarını aramaya başlar. Bir üçüncüsü pişmanlık dönemi. Pişmanlıklar evresinde kişi ilişkisinde suçluluk duymaya başlar. Biten ilişkisinde ona niçin öyle davrandım, neden böyle söyledim, niçin öyle davrandım diye yaptıklarından ve yapmadıklarından pişmanlık duyar. Onun ardından da dördüncü evre öfke ve nefret evresidir. Artık kişi kendisini suçlamaktan yorulmuştur. O yüzden de karşı tarafa öfkelerini yüklemektedir. O zaten beni anlamıyordu, beni üzüyordu, beni ağlatıyordu gibi. Ama eğer e, nefrete giden duygular varsa bu biraz tehlikelidir. Çünkü eğer siz ayrıldığınız partnerinizden e, hala nefret ediyorsanız, ona güçlü nefret duyguları besliyorsanız demek ki onunla duygusal bağlarınız hemen henüz bitmemiş demektir. Çünkü aşkla nefret kardeştir derler biliyorsunuz. Bir madalyonun iki yüzü gibi. Evet, ayrılığın bu evrelerinden sonra şimdi gelelim ayrılıkla baş etme yöntemlerimize. Bunlardan bir tanesi ayrılığı somutlaştırmaktır. Evet sevgili takipçilerim, ayrılığın somutlaştırılması gerekir. Çünkü bilinçaltımız ayrılık gibi soyut bir kavramı algılayamaz. O yüzden bizim onu somutlaştırmamız gerekir. Ne yapacaksınız? Ayrıldığınız kişinin, ayrıldığınız partnerinizin bütün eşyalarını bir kutuya koyun ve bu kutuyu da kapının önüne koyuyorsunuz. Ama ona göndermiyorsunuz eşyalarınızı, eşyalarını. Çünkü o zaman onunla e, tekrar bağ kurmuş olursunuz. Sizdeki bütün eşyaları küçük büyük fark etmez hepsini, fotoğraflar falan filan hepsini bir kutuya koyun ve kutuyu da kapının önüne koyun. Artık kim alırsa ne yaparsa yapsın. Bir diğeri de somutlaştırmak adına sosyal medya hesaplarının takibi bırakıyorsunuz. İsterseniz enge- engelleyin, nasıl ayrıldığınıza bağlı tabii ki. E, onu takip eden kişileri de takip etmekten vazgeçiyorsunuz. Evet, e, ayrılığı somutlaştırmak bu anlamda son derece önemli sevgili takipçilerim. Bir ikincisi, kendinize acımaktan vazgeçiyorsunuz. Asla kendinizde acımıyorsunuz. Evet, ben bir, bir ilişki yaşadım, iyisiyle kötüsüyle. E, bu ilişki bitti ve ben şimdi yine özgüvenimle hayatıma devam ediyorum telkinlerini lütfen kendinize sık sık söylüyorsunuz. Evet, yani somutlaştırıyorsunuz ayrılığı ve kendinize acımaktan vazgeçiyorsunuz. Üçüncüsü çok önemli, sosyal ilişkiler arkadaşlar. Sosyal desteğinizi her zaman arkadaşlarınızdan alıyorsunuz.
Arkadaşlar bu konuda son derece önemlidir ve özeldirler. Ayrılıklarda hemen sizin yanınızda olurlar. Sosyal destek çok önemli. Bir, üç, bir diğeri aileniz. Anne, abi, kardeş, akrabalar, kuzenler ayrılıklarda yine yaraları saran kişilerdir. O yüzden de ailenizle bol bol zaman geçirmenizi tavsiye ederim. Bir diğeri evinizde değişiklikler yapmak. Evinizi değiştirin demiyorum ama evinizin içinde değişiklikler yapabilirsiniz. Eşyaların yerini değiştirebilirsiniz. Böylelikle her eve siz girdiğinizde bilinçaltınızda eski partnerinizi size tetiklemez. Eşyaların yerini değiştirin. Boya badana yapın mesela. Hatta e, siz yapın boya badanayı. Arkadaşlarınızla birlikte yapın. Çok da e, önerdiğim danışanlarım çok da keyifli olduğunu, çok da keyif aldıklarını söylerler bu durumdan. İşte salondaki bir eşyayı oturma odasına alın, oturma odasındakini salona alın. Yani şöyle bir değişiklik yaparsanız eğer e, ayrılık acısına daha kolay baş edebilirsiniz. Yine somutlaştırmış olursunuz çünkü. Evet, bir diğeri de nedir? Bir diğeri de yeni bir ilişkiye başlamaktan korkmamak. Pek çok danışanım seanslarımızda şunu söyler. Hocam yeni bir ilişkiye başlamaktan korkuyorum. Neden diye sorduğumda da şunlar. E çünkü ya eski partnerim duyarsa, ya eski sevgilim bunu duyarsa, ya arkadaşlarım bir şey derse, ya ailem bir şey derse, ya konu komşu bir şey derse diye. Bakın sevgili takipçilerim, eski sevgiliniz, eski partneriniz duyarsa diye siz yeni bir ilişkiye başlamaktan korkuyorsanız demek ki eski partnerinizle hala duygularınız bitmiş değildir. Hala orada zihninizden ve kalbinizden bir ilişki devam ediyordur. O yüzden de buna çok çok iyi bakmak lazım. Bunu bir kenara koyalım. Diğerleri, arkadaşlarım ne der, ailem ne der, işte konu komşu ne der. Eğer ki e, siz bir ilişkiye başlayıp mutlu olacaksanız tabii ki arkadaşlarınız da siz mutlu olduğunuz için onlar da mutlu olacaktır. Aileniz de siz mutlu olduğunuz için mutlu olacaklardır. Bunun aksini asla düşünmeyin. Siz bir ilişkide mutlu olacaksanız ve yeni bir ilişkiye başlayacaksınız diye bir başkası bundan mutsuz oluyorsa o da onun problemidir. Ona da e, artık notunu siz bir şekilde verirsiniz. O yüzden de siz yeni bir ilişkiye başlamak için asla korkmayın. Hak ettiğiniz, e, sizi hak eden güzel bir ilişkinin lütfen ve lütfen başlangıcı için adımlar atın. Kendinizi yenileyin, ruhunuzu yenileyin, düşüncelerinizi yenileyin. Spor yapın, beslenmenize dikkat edin, e, uykunuza dikkat edin, kendinizi sevin ve kendinizi iyi ilişkilere layık görün sevgili takipçilerim. Evet, kendinizi iyi ilişkilere layık görün.
Eğer ki en başta söylediğim yas dönemi bir aydan daha uzun sürüyorsa, kimisinde bir hafta sürer, kimisinde işte on beş gün sürer, bir ay sürer. Ama eğer bir aydan daha uzun sürüyorsa, üç, dört, beş, altı ay gibi e, uzun sürelere yayılıyorsa o zaman da ne yapıyorsunuz? Uzmanlardan, psikologlardan destek alarak bu dönemi daha kolay atlatabiliyorsunuz. Evet sevgili takipçilerim, bugün ayrılık acısıyla başa çıkma yöntemlerini ve sürelerini sizlerle paylaştım. Bir başka videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın ve tabii ki ruhunuza çok çok iyi bakın.